Polis memuru olunca erkek kadın bütün polis memurlarının birlikte çalışması gerekiyor. Çok sorumlulukları oluyor. Erkek kadın ayrımı olmuyor orada. Bir polis kadın olduğu için ona daha kolay işler vermiyorlar. Ya da ona yumuşak davranmıyorlar. Bu duruma hazırlanmak için de eğitimde herkese aynı şekilde hitap ediliyor.
Anladım. Baksana, sıradan bir vatandaş için bu gerçekten tuhaf bir durum. Baksana, buna da alışmam gerek değil mi? <laughs> Ha, Sandiya, biliyor musun? Bu bir sır. Bugüne kadar senin hayalini sadece gözümde canlandırdım. Ama bugün seni polis üniformasıyla görünce seninle gurur duydum Sandiya.